Bir şey bildirmiştim, bir yerden bir şey al. Tamam. Ali amca.
Dinimiz stokçuluğu haram kılmıştır. Sebebi ise topluma zarar verdiği için toplumun içerisinde bazı kişilerin sırf kendi menfaatleri uğruna kendi malları yükselsin, değerleri yükselsin diye daha yüksek bedellerle satacakları için, bundan dolayı birçok insana da haksızlık olduğu için kara borsacılık ve stokçuluk yapmalarından dolayı bu hem ahlaki olarak hem de dini olarak caiz değildir. Faizcilik, kara borsacılık, stokçuluk hak temel sebebi, başta gelen sebeplerin en birincisi haksızlık olduğu için, haksız kazanç olduğu için Rabbimiz ayet-i kerimede de buyurduğu gibi insanlara zulüm olduğu için, haksız yere birbirlerinin mallarını yedikleri için haramdır diyoruz. Karşı tarafa zarar verecek her türlü alışveriş bu kategoriye girmektedir. Yani karşı tarafın rızası olmadan bir tarafın yarar sağlaması, kendi menfaati için insanlara zarar vermesi bu kategoride ele alınabilir. Stokçuluk, kara borsa malı haram ve haksız yol ile kenarda veya depoda bekletmek İnsanların ihtiyacı var iken bunu bekletmek kara borsacılıktır, stokçuluktur. Büyük bir zulümdür. Bir malı almada sıkıntı çeken insanların vebali bu stokçuluk yapanların boynundadır. Ayrıca bu husus üzerine net, bariz bir şekilde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem stokçuluğu lanetlemiştir. Kara borsacılık, stokçuluk yapanları lanetlemiştir. Şöyle, bir kimse Müslümanların yiyeceğini depolar, onları piyasaya sürmez ise bundan dolayı Allah onu hastalık ve iflasla karşı karşıya getirir. Allah onu iflas ile hastalıklarla karşı karşıya getirir diyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Burada önemli bir noktayı dile getirmek istiyorum. Kara borsacılık veya stokçuluk yapan insan zannediyor ki onu yaparak malını çoğaltacak. Halbuki ayet-i kerimede de belirtildiği gibi, hadis-i şerifte de Peygamberimizin belirttiği gibi o kendini iflasa götürüyor. Allahu Teala helal tüccarın malına bereket yağdırır. Onu peygamberlerle, şehitlerle, salihlerle haşredecek. Onun makamı ona yakındır. Kimin hangi tüccarlar? Dürüst çalışan tüccarlar, kara borsacılık yapmayan tüccarlar, stokçuluk yapmayan tüccarlar, faize bulaşmayan tüccarlar Allahu Teala tarafından övülmüş. Allahu Teala onları rahmetiyle kuşatacaktır. Özellikle stokçuluktan, kara borsacılıktan, malı saklamaktan uzak durmamız lazım ki Rabbimiz bu mevcut olan hastalıkları, virüsleri, bu koronaları yok etsin. Birbirimize güvenimiz olsun. Rahmet, şefkat gösterelim ki birbirimize insanlar olarak, Müslümanlar olarak Rabbimiz de bize şefkat, rahmet göstersin. Şefkat, rahmet kanatlarımızı gerelim ki insanlara Rabbimiz de bize yardım etsin. Bizi hastalıklardan, musibetlerden kurtarsın.